Hayvanlar arasındaki dostluklar her izlediğimizde farklılık göstermeye başladı. Kedi ile köpeği yeni kabullenmişken şimdi de ördekle maymunun dostluğu çıktı. Denizler altında neler oluyor? Belgesellerde ya da akvaryumlarda gördüğümüz bu hayatın sevimli tarafları kayıt altına alınabiliyor. İşte onlardan biri. Önce bir balonun içine giriyor. Ardından araba gelip o balona çarpıyor ve fırlayan balon ağacın dalında takılı kalıyor. İçindeki insanla. Leyleği havada görmekle kapışacak bir eylem. Kazı havada sevmek. Harika görüntüsüyle bir ahtapot türü. Denizlerin ürkütücü ama bir o kadar da büyüleyici yüzü. Evet, coğrafya gerçekten de kader. Biz yemek yerken en fazla yanımıza gelen kedi ayağımıza sürtünür. Ama başkaları farklı deneyimler yaşayabiliyor. Metroya ya da tramvaya bindiniz ve uyuyakaldınız. En fazla durağı kaçırırsınız, değil mi? New York metrosunda değil. Sakın uyuyakalmayın. Kedilerin neredeyse her davranışına şahit olduk. Hadi bunları kabullendik de ama bu kadarı da biraz fazla.